Uzun ince bir dayım gidiyor.
Bu sezonun ilk belgeseli için aklıma gelen ana seçenekler Ornn, Sett ve Akali'ydi. Stratera genel sohbet grubumuzda insanlardan klip istediğimde gelen kliplerin %78'i Akali oldu. Şampiyon burada bile dengesiz. Ornn'sa yine kimsesiz. Şimdi iyi dinleyin. Sen de Rito. Oyunlar belli temel kurallar çerçevesinde oynanır. Bu temel kuralları çok eğip bükmezsin ki oyun bozulmasın. Futbol topu kare olmaz. League of Legends'ta skor almanın altın vermesi, maksimum seviyenin 18 olması ya da kulelerin altında saklanabileceğin güvenli yerler olması gibi. Akali'nin sis perdesine kule tarafından tespit edilememe ve vurulamama özelliği verdiklerinde bunun çalışmayacağını söylemiştim. Oyunun temel kanunlarını böyle hiçe sayamazsınız. Bir Bard ultisi de kuleyi durdurabilir evet ama counterplay var. Sen de kulenin yanında Bard'ın ultisine girebilirsin. Ya da bir baskında kuleyi tanklayabilirsin ama bu bir risktir ve karşılığı ölüm olabilir. Akali kulenin varlığını reddediyordu. Gerçekten ne düşünüyorlardı bilmiyorum. Kimse dinlemiyor ki beni. Akali'yi reworkluyoruz diye Akali mainlere sordular yetenekleri muhtemelen. Aa Rito. Kuleler bize vuramayacak mı şimdi? Bilmiyorum ya mı demelerini bekliyordunuz. Adamlar o sırada ellerini avuşturup mekanik kaldırılıp nerflenene kadar kasacağı bedava Elo'nun hesabını yapıyordu büyük ihtimal içeri doğru terleyerek. Ki bu mekanik birkaç yama içinde kaldırıldı gerçekten. Peki ben bütün bunları niye anlattım? Haklı olduğumu söylemek için tabii ki. Akali mainlere herhangi bir şey sorulur mu ya? Fakat sis perdesi zayıfladı diye Akali dengeyi buldu sanmayın. Bu şampiyon Shen'in öğrencisi olmasına rağmen dengeyi bulamadı. Ne bekliyorsunuz? 1'e 2 oynayan minyonda geride yarı candaki bu Akali'nin sadece Hextech silah kılıçla yaptıklarını izleyin.
Alayım moruk şimdi. Bugün son çıktı. Eko.
Koridorda Akali'ye karşı oynamak o kadar büyük bir işkence ki eğer yeterince alan vuruşu olan bir şampiyon değilseniz geçmiş olsun. Akali sizinle girdiği her takası kazanacak sis perdesi sayesinde.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Mana kullanmadığı için zaten sürekli yetenek atabilmesi yetmiyormuş gibi pasifi sayesinde düz vuruşlarıyla da enerji doldurabiliyor ve W'sunun her şeyden kurtarma özelliği yetmiyormuş gibi o da yine enerji dolduruyor. Yetenekleri hem saldırı gücünden hem yetenek gücünden etkileniyor. Karakterin savaştan çıkma mekaniği var, takibi var, dokunulmazlığı var, görünmezliği var. Ultisi bedelsiz, ilk kullanımda fiziksel, ikinci kullanımda büyü hasar veriyor. Işınlanan hedefleri bile takip edebiliyor. Karaktere her şeyi vermişler. İster zırh çık, ister büyü direnci çık.
İster ışınlan Shen ultisiyle uç git, karakter seni gelip bulup öldürüyor. Rito artık tribünlere oynuyor bu noktada. Bir yama 5 hasar ekliyor Akali, mainler seviniyor. Bir yama 5 hasar azaltıyor. Akali mainler süper minyon olduk diye ağlıyor. Böyle git gele bağladı olay. Karakterin kazanma oranının düşük olmasının tek sebebi aşırı popüler olması. Akali ile çok fazla oyun oynanıyor. Karakter LoL'ün poster çocuğu oldu iyice. Sitede, KDA'da, True Damage'da her yerde var. Hem tip olarak hem oynanış olarak güzel ve eğlenceli. O yüzden de ipini koparan Akali oynuyor. Kazanma oranı düşüyor. Ve düşük kazanma oranına rağmen bufflayamıyorlar. Çünkü güçlendiği an profesyonel arenada da dehşet saçmaya başlıyor karakter.
Was this flash trade where Caps did have to lose, and now they're TPing in. That's gonna be the Shen.
Oh, that's a flash dash taunt! All of a sudden, Bwipo manages to catch one. Mickey is in trouble. He gets taken out. First blood secured once again.
Akali is following. Look at Wunder come in!
Oh my way down onto Bwipo!
Oh my god!
That shuriken lasts forever!
Bunları yaparken bir de kuleden hasar alamaz olduğunu düşünsenize. En başından beri haklıydım ben. Lanet Çar kostüm tartışmalarında da sis atmış durumda. Lux her zaman kostüm sayısı konusunda hedef alınırken sadece bir tane daha az kostümü olan Akali'ye kimse bir şey demiyor. Üstelik muhtemelen yeni KDA kostümü de yolda. Ama her çıkan haberde gidip ehe kesin yeni Akali kostümüdür ehe yazmıyor kimse, değil mi? Yemin ediyorum şarkı söylüyor diye torpil yapıyorsunuz Akali'ye. Akali mainler şimdi Hextech silah kılıç kalkıyor diye ağlıyorlar Katarina mainlerle kol kola şekilde ama yeni Omnivamp eşyalarından onu yine iğrenç sinir bozucu yapacak bir şey çıkacağına ben eminim, merak etmeyin. Sonuç olarak düşük kazanma oranına rağmen Akali OP ve videonun ana fikrine gelecek olursak haklıydım.